Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Fransızca, Türkçe, İngilizce karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yapıyoruz. Serimizin 79. videosuna geldik. 100 videodan oluşan bir seri. Her videoda 3 farklı cümleyi çalışıyoruz. Farklı zorluk seviyelerinde, farklı konularda cümleler yazdım. Şöyle düşünebilirsiniz. A1'den C2'ye kadar farklı seviyelere uygun cümleler var. Toplamda 300 cümle çalışıyoruz. Yani seriyi birinci videodan itibaren düzenli bir şekilde yazarak çalışan herkes toplamda 300 cümle çalışmış oluyor. Temel olarak çeviri yapıyoruz. Türkçeden Fransızcaya, Türkçeden İngilizceye çeviri yapıyoruz. Cümlelerin İngilizcesi, Fransızcası birbirine yapısal olarak dilbilgisi açısından ne kadar benziyor, nasıl farklar var onlara bakıyoruz. Kelimeler, terimler, deyimler, atasözleri öğreniyoruz ve dilbilgisi çalışıyoruz. Farklı dilbilgisi konularını tekrar ediyoruz, göndermeler yapıyoruz. Daha önce çalıştığımız ilgili konuların kartlarını ekliyorum ki isteyenler kolaylıkla ulaşıp çalışabilsinler. Bir de yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. Yıldız koyarak ek bilgiler yazıyoruz. Videomuza başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Videoyu beğenip yorum yazabilir, fikirlerinizi benimle, yorumları okuyan başka takipçilerle, öğrencilerle paylaşabilirsiniz. Zil çan işaretine tıklarsanız bildirimlerinizi açabilir, gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Son olarak beğendiğiniz videoları Fransızca, İngilizce çalışan arkadaşlarınıza, yakınlarınıza gönderip onların da çalışıp faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Haydi başlayalım. Videomuzun ilk cümlesi. Önce Türkçesine bakalım. Bu lezzetli çay Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde üretiliyor. Fransızcası Ce délicieux thé est produit dans la région de la Mer Noire en Turquie. This delicious tea is produced in the Black Sea region of Turkey. Türkiye diyoruz, Turkey demiyoruz artık. Şimdi bakalım nasıl öğeler var, işimize yarayacak neler var. Farklı renklerle birleştireceğiz, eşleştireceğiz. Siz de dikkatli takip edin, karışmasın. Öncelikle en başta şurada bir işaret sıfatı var. Ce. Türkçe bu karşılığını verdi. İngilizcesi this. Şöyle bir eşleştirelim.
İşaret sıfatları önemli ve temel bir konu. Fransızca'da sıfatları isimlerin eril, dişil, tekil, çoğul olmasına göre akorluyoruz. Türkçe'de, İngilizce'de böyle bir durum yok. İngilizce'de isimleri tekil, çoğul diye ayırıyoruz. Türkçe'de de öyle. İşaret sıfatlarını ona göre düzenliyoruz. Hemen şuraya bir yıldız atalım. Fransızca işaret sıfatları diye. İşaret sıfatları. Temel ve önemli bir konu diye söylemiştim. Konuyu çalıştığımız videonun kartı burada. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. İşaret sıfatından sonra bakın şurada bir niteleme sıfatı var. Lezzetli demek. Fransızcası ve İngilizcesi birbirine benziyor. Sonra isim geliyor. Thé, çay, tea şöyle birbirine bağlayalım. Sonrasında bakın burada olmak fiili var. Être fiili var. Şuraya mastar halini bir yazalım. İngilizce'de is, yani to be'nin çekilmiş hali. Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde üretiliyor, üretilmektedir dersek, aslına bakarsanız şurada bir yerde karşılığı var diyebiliriz. Şöyle bir başlayalım. Birbirine bağlayalım. Bakalım başka neler var. Şurada est produit, üretiliyor, üretilmektedir diye düşünürsek, produire fiili üretmek demek. Produced şöyle birbirine bağlayalım. Sonra bir tane edat geldi. Şurada dan edatı var. D da içinde karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Bakın bölgesinde. Tam karşılığı burada. İngilizce'deki in'le birbirine bağlayabiliriz. Şurada la région var. Bölge demek. Bölge. Şurada region. İngilizcesi burada. Şöyle birbirine bağlayalım. Sonrasında de la kısmı geliyor. Bütün olarak alalım şöyle. Karadeniz diye. Şöyle alalım. The Black Sea. Şöyle eşleştirelim. Sonra Türkiye'nin. Şurada Türkiye'nin var. En Turquie, Türkiye'de gibi söyledik. Of Türkiye, Türkiye'nin karşılığını tam olarak verdi. Bir okuyalım. Bu lezzetli çay Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde üretiliyor. Ce délicieux thé, bu lezzetli çay, est produit, üretilir, üretilmektedir. Dans la région de la Mer Noire, en Turquie, Türkiye'de Karadeniz bölgesinde. This delicious tea is produced in the Black Sea region of Turkey. İkinci cümlemiz farklı bir cümle. Üretim rantabilitesi aynı zamanda ekip çalışmasına da bağlıdır. La rentabilité de la production dépend également du travail d'équipe. Profitability of production also depends on teamwork. Şimdi öncelikle la rentabilité'yi bir alalım. Üretim rantabilitesi Türkçe'de böyle kullanılıyor. Profitability İngilizcesi.
Şöyle birbirine bağlayalım. Sonra de la production. De'yi tek başına alsak üretimin gibi düşünmemiz lazım şöyle. Şuradaki of'la birbirine bağlayabiliriz. La production üretim demek. Production İngilizcesi şöyle birbirine bağladık. Sonrasında fiil geliyor bakın. Dépend bağlıdır diyor. Depends bağlı. Şöyle birbirine eşleştirelim. Şuradaki également'ı bir alsak. Également. Aynı zamanda ayrıca karşılıklarını veriyor. Şuradaki also ile birbirine bağlasak olur. Sonra du travail var. Yine de kısmını alsak olur. Şunu ekibin çalışması gibi ilerlediğini düşünelim şöyle. Sonra on teamwork şununla eşleştirelim. Şuraya bir yıldız atalım. Les articles, articles contractés konusu. Şöyle bir yıldız atalım. Konuyu çalıştığımız videonun kartını buraya ekledim. Ne geliyor? Nasıl oluşuyor? De edatı var. Sonrasında şurayı alsak mesela le travail var. Biz bunu okurken de le travail diye okumamız doğru olmayacağı için bunu du diye birleştiriyoruz. Yani kontrakte ediyoruz. Konuyu çalıştığımız videonun kartını buraya ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Le travail d'équipe, ekip çalışması. Şurada teamwork var. Şöyle birbirine bağlayabiliriz. Şimdi Türkçe'de ekip çalışmasına da bağlı kısmı var. Şurada bir da var. Onu nereye bağlayacağız? Bunu aynı zamanda kısmına bağlayabiliriz. Yani İngilizce'deki also'ya bağlayabiliriz. Fransızca'daki également'a bağlayabiliriz. Tekrar bir okuyalım. Üretim rentabilitesi aynı zamanda ekip çalışmasına da bağlıdır. La rentabilité de la production dépend également du travail d'équipe. Profitability of production also depends on teamwork. Videomuzun son cümlesi. Maaş bordronuz brüt ve net maaşınızı gösteriyor ya da gösterir. Votre bulletin de paie indique votre salaire brut et net. Your payslip shows your gross and net salary. Şimdi şuradaki votre bir mülkiyet sıfatı. Sizin maaş bordronuz. Şurada karşılığı var. İngilizce'deki your'la eşleştirebiliriz. Hatta şuraya da bir yıldız atalım. Fransızca mülkiyet sıfatları konusunu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. İsteyenler buradan konuya ulaşabilir, çalışabilir. Şurada maaş bordrosu sözcüğü var değil mi? Bulletin de paie.
Payslip şöyle birbirine kolaylıkla bağlayabiliriz. Sonra indique var. Indiquer fiili işaret etmek, göstermek demek. Türkçe'de karşılığı burada. To show fiiliyle İngilizce'deki eşleştirebiliriz. Sonra mülkiyet sıfatı tekrar geliyor. O yüzden aynı renkte bağlayalım. Net ve brüt maaşınızı derken şurada karşılığı var. Your'la yine eşleştirelim. Sonra pek tabii isim geliyor. Hadi onu farklı bir renkte alalım. Votre salaire, maaşınız. Şuradaki maaş sözcüğü salary ile eşleştirelim. Bakın yazarken kelime defteri hazırlayın ve öğrendiklerinizi yazın diye söylemiştim. Hem Fransızca hem İngilizce öğrenenler için. Şöyle yapabilirsiniz. Mesela maaş. Şuraya Fransızcasını, şuraya İngilizcesini gibi bir bölüm hazırladınız diyelim. Mesela salaire Fransızcası, salary İngilizcesi gibi. Dikkat edeceğimiz şey Fransızca'da isimlerin artikellerini de yazmak. Yani yazarken le salaire diye yazacağız. Cümle içinde çıkartamıyorsak, cümlede belli değilse sözlüğe bakıp mutlaka yazmanız lazım ki ileride işiniz daha kolay olsun. Komple alalım şöyle. Brüt ve net. Brüt et net. Şöyle birbirine bağlayalım. Hadi bir okuyalım. Maaş bordronuz brüt ve net maaşınızı gösteriyor. Votre bulletin de paie indique votre salaire brut et net. Your payslip shows your gross and net salary. Shows diye çektiğimize göre cümlenin zamanı ne? Buradan anlıyoruz ki present simple, simple present yani geniş zaman. Gösteriyor, göstermektedir gibi düşünelim. Üç farklı cümle çalıştık. Farklı kelimeler, terimler öğrendik. Birkaç tane dil bilgisi konusuna gönderme yaptık. Kartlar ekledik. Videomuzun sonuna geldik. The end of the video. La fin de la vidéo. Fransızca, Türkçe, İngilizce karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları serimizin 79. videosunun sonuna geldik. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce dersleri. Bu arada hocam sizi sosyal medyadan takip etmek istiyoruz, görmek istiyoruz, ulaşmak istiyoruz diyenler için Instagram hesabı açmıştım. Instagram hesabı bilgileri kanal bilgilerinde yazıyor. İsteyenler de oradan takip edebilirler.
Demiştim. Kanala abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar çok beğenilir, yorum yazılırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve daha çok kişiye ulaşabiliyor. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz, çalıştığınız videoları Fransızca, İngilizce öğrenmek isteyen yakınlarınıza, arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Onlar da izleyip faydalansınlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.